Sevgi hakkında konuşmak istiyorum. İnsanların sevgi açlığı çektiğini düşünüyorum bazen. Sebebine gelecek olursak birçok insan nedensiz yere birbirine küsüyor. Bunu bazen belli ediyor, bazen belli etmiyor. Belli etmeyen kesim bunu storylerde paylaşıyor veya beden diliyle bunu bizlere anlatmaya çalışıyor. Bence bunun mantıklı yöntemi bunu gidip karşımızdaki kişiyle konuşmalıyız. Zaten sizi anlamıyorsa o kişi sizi sevmiyordur. Sizi sevmeyen kişi de sizin yanınızda olmasın. Buna hiç gerek yok. Çevremizde birçok insan nedensiz yere küsmeyi ve trip atmayı deniyor. Ve bu bizim kültürümüzde çok moda bir kavram. Biz birine trip attığımızda, ona nedensiz yere küstüğümüzde kendimizi güçlü hissediyoruz veya onu sosyal medyada arkadaşlıktan çıkartıyoruz. Bu bizim için bir güç savaşı oluyor. İnsanları çok gereksiz nedenlerle eleştiriyoruz, farkında mısınız? Bence bir